Başkanım biz bir yere kadar gidip geleceğiz.
Tamamdır. Şey ama şey o saat dokuzu geçmesin de dokuzda kahvaltımızı yapacağız biz. Siz de gelirseniz eğer.
Tamam. Kahvaltıyı kaçırmayız başkanım.
Tamam. Bu arada kahvaltıda ne isterseniz ona göre şefimiz Rahim Hanım'a söyleyeyim.
Ne olsa fark etmez. Bize işte mesela nugget olsun, menemen olsun, sıcak tereyağlı ballı ekmek olsun.
Tamam, tamam.
Birazcık da çay olsun, komposto olsun.
Tamam. Komposto için vişne yok. Alabilir misiniz?
Gelirken biz getirelim, olur mu?
Tamam.
Hadi görüşürüz. Adam da bize var ya sürekli bir şey aldırıyor. Gördün mü Hüseyin? Gördüm Mahmut.
Neyse. Şuradan şurada alayım, oraya gidelim de plan şey konuşalım. Şimdi bize o elmas bir hafta iki haftaya gelirmiş ya. Bizim de formlar bir haftaya çıkacak.
Evet. O elması kesin almamız lazım Mahmut.
Evet işte. Kötü işte ben de diyorum kötülerin gözüne girelim.
Tamam.
Tamam. Onlar savaşırken biz de bir gün o onlar savaşırken yollarımızı açarız. Adamlar da çekilir. O sırada elması alır kaçarız. Ben öyle düşünüyorum.
Anlaştık. Anlaştık. Nereye kaçacağız ama kaç, kaçacağımız yer var mı bizim?
Şey evimiz yok, evimize gitmeyiz.
Evimize doğru gidiyoruz.
Evimizde yine bulurlar. Aynı ülkedeyiz. İki kilometre değil mi bizim evimizde?
Evet.
Şeye gideriz. Avrupa'ya gideriz. Orada bir tane arsa varmış.
Tamam.
Arsayı kiralayalım. Bugün ya da yarın.
Tamam.
İşte bugün işlerimiz var ya. Bugün onları halledelim. Ya da bugün gidelim ya. O arsayı kiralayalım, tamam mı?
Tamam.
Oraya bir tane gecekondu bakarız. İşimizi tamamlayınca. Tam oraya gecekondu attırırız. Tamam mı? Oturun aga.
Tamam aga.
Adamlar planını yapmış ve gelmiş.
Kahvaltı nefis olmuş Rahim Hanım. Ellerinize sağlık.
Ne demek? Efendilerim, ben sizlerle tanışmadınız. Adınız neydi?
Ben Mahmut, arkadaşım Hüseyin. Merhaba Rahim Hanım.
Rahim Hanım benim. Ben Fatma Hanım.
Ha,
Muayeneci Fatma Hanım. Tıp eğitiminden geçtim ama iyileri katıldım.
Biz de iyilerden olmak istiyoruz. Seviyoruz çünkü iyilik yapmayı çok seviyoruz.
Tamamdır.
En azından şu iki hafta.
Hüseyin ne diyorsun? Yani sürekli yani sürekli iyi olmak istiyoruz.
İki hafta.
Yani iki haftada biz alışırsak ondan sonra sürekli iyi olmak istiyoruz.
Hı, tamamdır. Şey, biz bugün şey formlarımızda şey bana mesaj gelmiş, gerçekleşiyormuş. Şey, yarın gelip alabilirsiniz dediler. Siz bugün kendiniz takılın. Olur mu? Bizim de işlerimiz var.
Tamam, çok iyi. Çok iyi. Bir an önce formu doldurup iyiler takımına katılalım artık.
Tamamdır.
İki hafta çok önemli bizim şu iki hafta.
Alışmanız için mi? Şey, çünkü Mayıs ayının Mayıs pardon Nisan ayının sonuna geliyor. Anne ben Nisan ayının sonu gelmesi çok zor. Biliyor musun? Çünkü son beş Mayıs benim doğum günüm.
Bu bebek niye her şeye karışıyor ya? Niye konuşuyor böyle her şeye bu bebek?
O benim şey bebeğimdir, akıllıdır.
Biraz evet çok karışıyor, çok konuşuyor ya.
Böyle. Sana ne oluyor be lala?
Sesi Allah Allah. Neyse. Ay tatlı çocuk, ay tatlı çocuk.
Bak sana da bir tekme vurayım he.
Ay.
Bak kızgın adama vurmuşluğum var. Kızgın derdim biliyor musun?
Ay.
Bilmiyorum da. Size formlarda gel gelecek öyle bize.
Yo yo.
Kızgın adamın yerden bitme var. Sonra efendim. Adını unuttum kızların falan da bayağı varlar işte. Neyse.
Ay çok tatlı ya. Çok tatlı. Ay agıcı gıcı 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 gıcı.
Ben uyuyacağım.
Isırsın. Ay gıcı gıcı. Aa, elimi ısırdı.
<laughs> Gel öpeyim seni.
Ay.
Ben uyumaya gidiyorum. Hadi görüşürüz herkese. Hoppala. Neyse biz kendi başımıza takılıyoruz.
Hadi görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.
Kahvaltıdan hırsızlar kalkmışken. Bulgaristan Lego tak Lego Lego sürüş kız sürüş takviyelerinden bulunuyor.
Bulgaristan on beş kilometre ileride.
Ya bu başka bir yere bakıyor ya. Bu Bulgaristan anlamış. Bulgaristan.
Bulgaristan yüz elli kilometre uzaktadır. üç saat sürecektir yolculuğumuz.
Tamamdır, gidelim.
Hmm.
Bu Bulgaristan'a
Hüseyin, ya- Hüseyin yalnız bizi aramasınlar bu üç saat içinde.
Bulgaristan Bulgaristan'a gelmiş.
E şey, efendim Le, Lego pardon Lego Building'le mi görüşüyorum?
Evet, buyurun, benim Lego Building.
Emlak.
Evet emlakçıyım.
Şey ben bir tane arsa beğenmiştik.
Ha, Lego arsası mı?
Evet.
Nerede?
Şey Bulgaristan'da.
Tamam. Bizim arsamızdır o.
Evet. Siz sizin şeyinizden satılıkta.
Evet.
Lego Lego Home'da iki yüz elli bin.
iki yüz, iki yüz elli bin lira orası. Evet.
Tamam.
Anlaştık mı?
Şey biz bir gezelim.
Tamam.
Yakınlarındayız. Konu, konumuzu konumu, konumuzu atarsanız seviniriz.
Tamam.
Ben pek söyleyemiyorum ama A- anladınız değil mi?
Anladım. <laughs> Ben anladım onu.
Yoksa arkadaşıma vereyim, o söylesin.
Bir de arkadaşınıza verin bakalım. O söylesin.
Konumu, konumunuzu.
Tamam. Bu arkadaşın söyledi. Tamam, ben atıyorum.
Tamamdır.
Görüşmek üzere.
Tamam. Konumunu atmış. Tamam, buraya gidiyoruz.
Yaşasın.
Emlak'a ulaşmış. Gele.
Bu adam herhalde gelmeyecek.
Merhaba, merhaba.
Aa, geldiler. Merhaba, hoş geldiniz.
Bir şey mi dediniz?
Yok şey dedim. Bugün de hava çok güneşli maşallah dedim.
Evet ya. Bir de Mayıs şey Nisan aylarının son ayı ya.
Evet. Ni- Bulgaristan'ı siz nereden biliyorsunuz? Sever misiniz Bulgaristan'ı?
Evet, severiz.
Nereden geliyorsunuz?
Türkiye'den.
Niye buraya taşınmak istiyorsunuz?
Çünkü burada daha güzel, daha neşeli.
Hmm. Arsamız burası gördüğünüz gibi.
Kaç metrekare?
Bu on altıya on altı le- tabla, Lego tablası. Buraya Lego arsası.
Yani Lego arsası.
İşte buraya istediğiniz gibi e, iki artı bir, iki artı bir, üç artı bir ev yapabilirsiniz.
Gecekondu yapabilir miyiz? üç artı yapılmaz ya. üç artı olursa çok minik odalar olur.
iki artı bir yapın o zaman.
Hem bize iki artı bir yeter. Bir tane hem ne yapacağız ki? İki oda olur. Hatta biraz bir bile yeter ya. Çünkü biz aynı odada yatarız.
Doğru söylüyorsunuz.
Biz kardeşiz.
Hmm, mantıklı. Oda, çok büyük oda yaparsınız.
iki artı bir yaparız. Bir tane ne?
Çok büyük oda yaparsınız.
Yok ya şey iki, iki artı bir yapacağız. Biz öyle düşünüyoruz. Birisinde kardeşim yatar. Bir tanesinde ben yatacağım. İşte bir tane mutfak olur. O mutfakta işte balkon, buraya balkon ya da şey yapabiliyor muyuz?
Evet.
Balkon tüp.
Tabii ki onlar yapılabiliyor.
Tamam.
Mangalınızı yakarsınız. Bu arsa sizin.
Tamamdır.
Tamam.
Şey sahibini bir şey numarasınızı verseniz ben evde bir görüşsem.
Veriyorum numarasını.
Tam yollayın.
Siz de akıllı mısınız? Numarasını ve- verirsem siz aradan çıkartırsınız beni.
Ne?
Ben satıyorum da şeyi, arsayı.
Tamam.
Kom- yoksa komisyon parası vermezsiniz sahibinden alırsanız.
Tamam. Tamam ve istersen bugün vereyim. Çünkü ben bunu kesin alacağım.
Tamam. O zaman komisyonumu alayım ben.
Tamam gel bankaya gidelim.
Hadi gidelim. Dın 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 dın.
Araba arkaya atla hadi.
Arabanız da konforluymuş.
Hı, tamam şu parayı al, tamam mı?
Tamam. Çıkırt çıkırt.
Hı. Şimdi sahibin numarasını verir misin artık?
Tamam siz şimdi veriyorum. Yazıyor musunuz?
Yazıyorum.
sıfır beş yüz dın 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 dın.
Tamamdır. Biz ben bu numarayı arayayım.
Benim parayı aldım. Benim işim bitti. Ha ha ha. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Gel şurada durak da biz arayalım. Ara, sahibini aramışken. Alo, buyurun.
Alo.
Şey, ben şu arsanı şey almak için aramıştım.
Tamam, buyurun.
Kesin alacağım. Kiracıya komisyonu verdi.
Tamam, iyi yapmışsınız.
Tamam. Şey yarın görüşebilir miyiz?
Görüşebiliriz. üç yüz bin liraydı o arsa değil mi?
Şey kira ama emlakçı iki bin T L demişti.
iki yüz elli bin mi dedi?
Evet.
Tamam, hadi iki yüz elli bin olsun.
Tamam. iki, şey biz yarın geliyoruz.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Satışı yarın yapalım, olur mu tapuda?
Tamam.
Tamam.
Şey kredi falan da çekelim.
Tamam.
Ya, yarın şey Lego bankamızda görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Lego İş Bank.
Tamam. Görüşmek üzere. Çıkırt.